Her gün yirmi dört saat olmasına rağmen birçoğumuz hayatın iki bölümden oluştuğunu hissediyoruz. İş ve işe hazırlık. Çalışma hayatım boyunca iş ve işe hazırlık kısmı benim hayatımın gerçeğiydi. Korkunç olan bu hayatı yaşıyor oluşum değildi. Eğer bir değişiklik yapmazsam bunun böyle hayatım boyunca sürüp gideceğiydi. İş hayatımla birlikte aynı zamanda sosyal bir hayat yaşamak istiyorum. YouTube kanalımla ilgilenmek istiyorum. Ailem ve arkadaşlarımla düzenli bir şekilde vakit geçirmek istiyorum ve egzersiz yapmak istiyorum. Bunların hepsini çalışma hayatıyla birlikte yapabilen var mı aranızda bilmiyorum. Bütün bunları hayatıma dahil etmek isteyip edemediğimde acı bir gerçekle karşılaştım. O da akşamlarımın ve boş zamanlarımın elimden kayıp gittiğiydi. Ve bu zamanın nereye gittiğini bilmiyordum ama anlamak istiyordum. Ve sonunda işten sonra zamanımı nasıl kullandığımı değiştiren altı tane çözüm keşfettim. Aranızda akşamlarını değerlendirmek isteyen ya da ben yeni bir beceri öğrenmek istiyorum diyen ya da biraz boş zaman bana kalsın istiyorum diyen varsa bu altı tane çözüm önerisinden bahsedeceğim. bir. Kendini yeniden programla. Akşamlarımızı boşa harcamamak için bulduğum en önemli ipucu ruh halimizle eylemlerimizi birbirinden ayırabilmek. Bu birçok insan için ayrılmazdır. Hatta aralarındaki bağ çok kuvvetlidir. Buna ben de dahil tabii ki. Akşam olunca eve gelirdim. E, yorgun hissettiğim için elime hemen telefonumu alırdım. Yemekten sonra bütün akşamımı sosyal medyada geçirirdim. Sanki elimdeki telefon bana şunu diyordu. Yani Zehra çok yorgunsun, bırak boş ver takıl böyle, oh keyfine bak, nasıl olsa bütün işler yarına kadar bekleyebilir diyordu sanki. <laughs> Ve eminim bunu sen de çok kez yaşıyorsun. İşte burada önemli olan o zinciri, o bağı koparabilmek. Yani hissettiklerimizle, duygularımızla eylemlerimiz arasındaki o güçlü bağı kırmak. Ama nasıl? Duygularımızı inkar ederek değil, duygularımızı ve içinde bulunduğumuz ruh halini kabul ederek ve kendimizi programlama işini yeniden güncelleyerek. Yani şunu demek istiyorum. Eski programın sana diyor ki ya yorgunsun, boş ver takıl işte böyle sosyal medyada diyor. Bunu şuna çevireceksin. Evet yorgunum, kabul ediyorum ama ona rağmen yapacağım. Ya da yorgunum, kabul ediyorum, bunu bugün yapacağım ve hafta sonu rahat edeceğim gibi bir şeyle bu programı yeniden böyle güncellemek gerekiyor. Aslında bu çok zor bir şey değil ve bunu hayatımızda çok kez yapmışızdır. Yani yorgun olduğunda mutlaka yemek hazırlamak durumunda kalmışsındır ya da stresliyken bir konuyu çözmek zorunda kalmışsındır. Bu böyle çok yabancı olduğumuz bir şey değil. Fakat bunu yaparak böyle o kası geliştirmemiz gerekiyor. Yani ruh halimiz, hissettiklerimiz akşamlarımızı belirlemek zorunda değil. Yani özet olarak önce iyi hissetmek önemli değil. Ne hissettiğimizden bağımsız olarak harekete geçmek önemli. iki. Bir geçiş aktivitesi oluşturun. Bilimsel bir yazı okumuştum ve yazıda şöyle söylüyordu. Vücudunuzun ya da beyninizin iki kısmından biri tükendiğinde enerji seviyenizi dengelemek için tükenmeyen kısmı kullanmanız gerekmektedir. Bunu denemek için bir gün işten eve gelip çantalarımı bıraktım ve doğru dışarı çıkıp sitenin etrafında bir iki kez dolaştım. Sonra tekrar eve geldim. Bilgisayarımı açtım ve YouTube videom üzerinde şaşırtıcı bir şekilde full konsantre çalışmaya başladım. Ve inanılmaz enerjik hissediyordum kendime. Ve o gün anladım ki bu gerçekten işe yarayan bir yöntem ve Kendimizi sıfırlamak için bir geçiş aktivitesine ihtiyacımız var. Peki bunu nasıl yapacağız? Bir iş gününüz bittikten sonra zihinsel olarak çok yorgunsanız ve beyninizi çok kullanmanız gereken bir işte çalıştıysanız spor salonuna gitmek, yürüyüşe çıkmak ya da yemek yapmak gibi fiziksel aktiviteler yaparak zihinsel enerji seviyenizi sıfırlamanız gerekiyor. İkinci olarak da eğer bir iş gününün sonunda fiziksel olarak çok yorgun ve bitkinseniz bu durumda da zihinsel enerjinizi kullanmanız gerekiyor. Mesela biraz kanepede oturabilirsiniz, biraz müzik dinleyebilirsiniz, bulmaca çözebilirsiniz ya da ufak tefek bir şeyler karalayabilirsiniz. Bunun gibi zihinsel ve beyninizi kullandığınız aktiviteler yapmanız gerekiyor. Aslında buradaki önemli olan nokta şu: farklı aktivite türleri arasında bir geçiş sağlamak. Böylece aslında gün boyu sistemimizin aşırı kullanılan kısmının dinlenmesi için zaman sağlamış oluyoruz. üç. Hayatınızın matematiğini düzenleyin. Harcama konusunda yaptığımız her şey üçe ayrılıyor. Bunlar basit harcamalar, eğlence harcamaları ve gelecek harcamaları gibi böyle üç başlıkta toparlayalım. Mesela parayı düşünelim. Nedir temel harcamalarımız? Mesela faturalarımız, mesela market alışverişlerimiz, mesela basit ihtiyaçlarımız. Harcamalarımızın bir kısmı da hayatın eğlence alanına, yani hobilerimiz, tatillerimiz, dışarıda yemek yemelerimiz gibi toparlayabiliriz. Harcamalarımızın bir kısmı da geleceğe dair gider. Mesela yatırım yaparsınız, mesela kendinizi geliştirmek istersiniz, mesela yeni beceriler öğrenmek. Bunlar da gelecek harcamalarıdır. Fakat çok çarpıcı bir gerçek var ki temel harcamalarımız kısmına o kadar çok para harcıyoruz ki eğlence ve gelecek kısmına çok nadiren para kalıyor. Ve ilginç olan bir şey daha var ki zamanınız ve enerjiniz de bu tabloya çok benzer bir şekilde çalışır. Mesela temel harcama kısmında ev işleriniz, ofis işleriniz, kişisel bakım rutinleriniz, bunlar sadece hayatınızın rutin olarak devam etmesini sağlar. Eğlence kısmında ise zamanınızı ve enerjinizi sosyal hayatınız ve hobileriniz için harcarsınız. Gelecek için zaman ve enerjinizi ise yeni bir hobi öğrenmek, yeni bir gelir kaynağı oluşturmak, yeni bir beceri öğrenmek gibi şeylere harcarsınız. Tıpkı para harcamasında olduğu gibi temel harcamalar bölümünde o kadar fazla zaman kaybederiz ki eğlence ve gelecek kısmına zamanımız kalmaz. İşte hepimizin çamaşır yıkamak, sosyal medya hesaplarını kontrol etmek, yemek yapmak, temizlik yapmak, ev düzeni oluşturmak gibi sorumluluklarımız var. Elbette bu sorumlulukları ortadan kaldıramıyoruz. Ama bu işleri optimize etmenin hayatımızda zaman kazanmanın en iyi yollarından biri olduğunu fark ettim. Mesela bunun için toplu organizasyonlara başladım. Evle ilgili işlerimin hepsini pazar akşamı yaptım. Bütün hafta boyunca ne giyeceksem bütün kombinlerimi pazar günü planladım. E tabi böyle olunca pazar günü yoğun birkaç saat yaşadım ama bütün haftamı boşalttım. Yine pazar günü hafta içinde yemek hazırladım ve bütün bu işler toplamda hafta içi bana altı saatten fazla zaman kazandırdı. Evet, böyle olunca pazar günü çok yoğun bir üç dört saat geçirmiş oluyorsunuz ama hafta içi size beş altı saat zaman kazandırıyor. Ve temel yaşam işlerini pratikleştirerek, optimize ederek kazandığınız her dakikayı eğlence ve gelecek planlarınız için yatırabilirsiniz. dört. Önceliklerinizi değiştirin. İşten geldiğiniz anda içeri girdiniz ve kanepeye uzandınız İşte o an her şey bitti. Ve bu çok uzun bir süre benim hayatıma oturttuğum çok yanlış bir davranış kalıbıydı. İşten eve gel, içeri gir, çantanı bırak, kanepeye yayıl. Sonra kendine tamam beş dakika diye söz ver. Sonra bir bakıyordum kendimi şeyde buluyordum, böyle Netflix'in otomatik oynatma bölümü dördüncü bölüme falan geçiyor. Orada buluyordum kendimi. Bir gün akşam sekizde pilates dersi planladım ve o gün iş yerinde öğleden sonraki işlerimi bitirdikten sonra aslında saat on sekizde çıkabilirdim. Ama çıkmadım çünkü tekrar eve git, tekrar bu tarafa dön, zaman kaybı olmasın diye dizüstü bilgisayarımı aldım ve hemen şirketin karşısındaki bir kafeye geçtim. Ve YouTube videom üzerine çalışmaya başladım. Normal şartlarda eve gelip çalışmaya başlasam saatler sürecek çalışmam o gün tam iki saatte bitti ve hatta daha fazlasını bile yaptım. Ve o gün anladım ki aslında kanepenin çekim gücüne karşı koymamak lazım. Orayı direkt görmeden geçmek lazım. Oraya hiç uğramamak lazım. Mesela işten çıktınız, spor kıyafetlerinizi alın, doğru antrenmana gidin. Ya da dizüstü bilgisayarınızı alın, bir kafeye gidin. Yan proje olarak çalışmak istediğiniz, geliştirmek istediğiniz ne varsa ona vakit ayırın. Buradaki anahtar nokta akşamlarınızı ziyan eden o ortama girmeden önce kendinizi engellemektir. Yani özet olarak işten hemen sonra gittiğiniz yeri değiştirirseniz bütün akşamınızı değiştirirsiniz. Ve bu gerçekten bu kadar basit. beş. En iyi saatlerinizi kullanın. İşten sonra akşamlarınızı nasıl boşa harcamayacağınızı konuşuyoruz ama bütün bu verimlilik hikayesi akşam olmak zorunda değil. Çünkü şöyle bir gerçek var. Aslında sabah saatlerinin akşam saatlerinden çok daha değerli olduğu ve sen eğer bir sabah insanıysan bu saatleri değerlendirmek senin için çok daha verimli olacaktır. Sonuçta denizde akıntıyla birlikte yüzmek akıntıya karşı kürek çekmekten daha kolay. Ama sabah yine güne erken başlayabilmen için akşam o rutin işlerini çok pratik bir şekilde halledip bir an evvel yatağa girmen gerekir. Peki sabah saatleri niye değerli? Akşamları verimli olmaya, çalışmaya çalıştığınız o saatleri bir düşünün. Telefon bildirimleriniz geliyor, mailleriniz geliyor, arkadaşlarınız WhatsApp grubundan plan program yapıyor. Zihniniz çalışıyor ve zaten tüm gün boyunca çalışmış, pili bitmiş bir zihni çalışmaya zorluyorsun. E şimdi bütün bunları sabah altı ve yedi ile karşılaştıralım. Bir kere mail gelmiyor, telefon bildirimlerin yok, arkadaşların hepsi uyuyor. Sabahın köründe kontrol etmen gereken Instagram storyleri paylaşılmıyor. Sadece saf ve kesintisiz konsantrasyon süreci. Ve ben şunu fark ettim. Akşamları iki saatte bitirmeye çalıştığım işleri sabahın o verimli saatlerinde otuz dakikada bitirebiliyorum. Belki sizin de akşam kendinizi zorlayarak bitirmeye çalıştığınız o saatler sabah yirmi dakikanıza eşdeğer olabilir. Bu yüzden o zaman dilimini kullanmakta da fayda var. altı. Kendine değer ver. Zaten normal şartlar altında da kendimize çok iyi bakmamız gerekir ama eğer kendine dikkat etmiyorsan tüm gün boyu süren sekiz on saatlik bir çalışmanın ardından üretken olacak enerjin, motivasyonun ya da disiplinin olamaz. Vücuduna ve zihnine saygı göstermeyip sağlıklı beslenmiyorsan, egzersizi atlıyorsan ya da genel olarak kendine bakmıyorsan kendi potansiyelinin altında bir performans gösteriyorsun demektir. Bu da doğrudan verimliliğini, ruh halini ve motivasyonunu etkiler. Ve günün sonunda anlamlı hedeflerin ve aktivitelerin peşinden gidiyorsak, dingin bir ruh hali, sağlıklı bir beden ve sağlıklı bir zihinle bunları yapabilmek çok daha kolay. Bunun da anlamı şu demek: elinden geldiğince egzersiz yapabilmek, elinden geldiğince sağlıklı beslenebilmek, en az yedi ile dokuz saat arası uyuyabilmek, daha fazla su içmek, ekran sürenizi kısarak ruh sağlığınıza dikkat etmek. Kendinize düzgün bir şekilde bakmaya başlayana kadar kendi performansınızın maksimum seviyesini asla göremeyeceksiniz. Ve bu benim sizi ikna edebileceğim bir şey değil. Ancak sizin deneyerek, bunu uygulayarak görmeniz gereken bir şey. Ve işten geldikten sonra verimli bir akşam geçirmek için kendi hayatımda uyguladığım şeyler bunlar. Umarım size de faydalı olmuştur. Videoyu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımı hep abone olmayan kullanıcılar izliyor. Lütfen izleyip beğendiyseniz abone olmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.